Adım İsmet, soyadım Taş. Erzurum Hınıs Yeşilyazı Köyü doğumluyum. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. Köyde büyüdük. Bizim Erzurum Hınıs ilçesi Yeşilyazı Köyü diye bir köyümüz var. Ben orada büyüdüm. İlkokulu Diyarbakır Silvan'da okudum. Ondan sonra geldim, benim hayalim hep muhtarlıktı. Köyde iki dönem muhtarlık yaptım. Türkiye'nin o zaman en genç muhtarı seçildim. Murat Başeskioğlu bizim İçişleri Bakanımızdı. O bana Türkiye'nin en genç muhtarı unvanını vermişti. doksan dörtte muhtarlık bittikten sonra ben buraya geldim. Ümraniye'de, Esenkent'te yerleştim. Şimdi benim kardeşlerim zaten buradaydı. doksan dörtten beri Ümraniye'de yaşıyorum. Ben Ümraniye'ye geldiğimde ama Ümraniye yoktu. Yani Ümraniye çok az var, nüfusu vardı. Yolları yoktu, hiçbir şey yoktu. Allah razı olsun. Devletimizden sağ olsun. Hasan Başkan da öyle, İsmet Başkan da öyle. Allah ikisinden de razı olsun. Gereken ilgiyi gösterildi. Ümraniye şu anda İstanbul'un dördüncü büyük ilçesi oldu. Ee, ben Ümraniye Belediye Başkanı, eski Belediye Başkanımız Sayın Hasan Can'ı ve Ümraniye'de şu anda mevcut olan Sayın İsmet Yıldırım'ı canı gönülden kutluyorum. Mahallem için bugüne kadar ben hizmet noktasında ne istediğimse aldım. Mahallem için neye yettiysem almışımdır bugüne kadar. Ben buraya geldiğim zaman çocukluk döneminde şöyle bir şey vardı. Ben tüm samimiyetimle söyleyeyim ki köylerde çok nadir, kendi köyümüzde de o zaman okul yoktu. O zaman ticaretle uğraşan insanlarımız vardı. Koyununu, kuzusunu neyse sattıkları zaman geliyordu bana, ben çok müthiş bir matematik vardı. Babamın erkek çocukları olmadığı için, yani daha önce de vefat eden var. Onun için ben de çok el bebek, gül bebek büyüttüler. Yani ben arkadaşlarımla, bütün mahalle sakinleriyle, köy sakinleriyle büyüklerime karşı sonsuz saygım vardı. Arkadaşlarımla beraber çok güzel geçiniyorduk. Eskiden ben dedemi iyi hatırlıyorum. Mesela köyümüze gelen misafirleri müthiş bir şekilde ağır, ağırlıyorlardı. Dedem sağlığından dönemde, babamın dönemlerinde yani bir günde yani misafirlere iki tane koyun ya da iki tane kuzu kestiklerini hatırlıyorum. Yani o zaman tabii insanlar birbirlerine karşı çok şefkatli, çok merhametli, çok güzel duygularla doluylardı. Ama şu anda eski komşuluklar, eski arkadaşlar yok, gerçekten yok. Yine şükürler olsun biz Türk milleti olarak biz yine şefkatliyiz yani millete nazara, devre, asra nazara yine biz iyiyiz.
Ağa çocuğuyuz. bin dokuz yüz seksen iki kış, bu kadar kar var. Babam birkaç gün kayboldu rahmetli. Ya babam nereye gitti ben, ben de bilmiyorum. Bir de baktım babam geldi. Rahmetli annem dedi, İsmet dedi, müjdem sana dedi, baban seni nişanlamış. Dedim kabul etmiyorum, kabul etmiyorum ama yani şimdi ailenin verdiği karara kim karşı çıkabilir? Bana dediler işte Varto'nun Cibranlı Halit Ağa var. O aileden falancının kızı işte. Kabullendik. Bana bir iki tane arkadaş verdiler. Ben dedim gidip göreceğim. Yoksa kabul etmiyorum. Gittik tabii gördük ama yani şükürler olsun ben memnunum. Şu anda hanımım da çok memnun. Allah razı olsun. Görmeden evlendik. Görücü usulüyle evlendik ama çok mutluyum, çok mesutum. yirmi senelik muhtarım. Ben şu anda yirmi senem dolmak üzere. Ben o anlardan beri mesela o zaman fakir fukara fonu vardı. Yani böyle sosyal yardımlaşma fonu değil de benim dönemimde burada Ümraniye'de, Esenkent'te bayanın biri geldi bana dedi ki İsmet abi dedi, benim evimde dedi ekmeğim yok. Gerçekten yok. Dedi İsmet abi senden rica ediyorum, sen benim evime geleceksin. Bir az arkadaşımla beraber gittim evine. İki tane çocuğu var. Bütün samimiyetimle söyleyeyim, evinde ekmeği yoktu. Gerçekten yok. Gerekeni kendim yaptım, yaptırdım. Neyse yani Allah kabul eder inşallah. Gençlere tavsiyemiz budur. Onlardan rica ediyorum çünkü onlar Türkiye'nin gelecekleri onlardır. Spora önem verilsin. Gençlere tavsiyem budur. Zamanınızı hiçbir zaman için boş kullanmayın. Geleceğimizin garantörleri sizlersiniz. Onun için Allah onlara yar ve yardımcı olsun diyorum. Ahlaklı gençlik Türkiye'nin kurtuluşudur. Onun için onlara tavsiyem budur. İsmet Başkanıma ne kadar teşekkür etsem azdır. İsmet Başkanım bu beş senedir biz beraber çalışıyoruz. İsmet Başkanım halkla iç içe olan bir başkanımızdır. Ekibiyle beraber mükemmel bir görev yapıyorlar. Egosu olmayan tek belediye başkanı. Bir düğün, bir dernek, bir cenaze nerede olursa oradadır. Belediye başkanıma sonsuz teşekkür ederim.